Beni dinle. Ben kendi çocuğumdan bildiğim için hastanelerde. Yazık günahtır. Bunun vebalini boynuna alma diyorum. Yarın bir gün diyeceksin ki abi ben sana dua ediyorum. Anladın?
Abi.
100 milyon tane de onu bana versen boştur. Anladın? Günah. Bunun vebalini boynuna alma. Kaç para senin taksimetre para?
28 lira. Sen verme abi.
Al paranı. Şuradan 30 al.
Abi şunu al sen, bir dakika inme.
Yazık günah. Tamam.
Bir dakika dur.
Benim 30'dur tamam. Ben de taksiciyim yavrum. Ben de çıkıyorum bazen.
Şimdi bir dakika abi, bir saniye. Ben teşekkür ederim.